Hazır mıyız Şamil Bey?
Hazırım, hazırım.
Arkadaşlar merhaba. Üniversite Tercihleri Destek olarak bugünkü konuğumuz Şamil Bey. Merhaba Şamil Bey, hoş geldiniz.
Me- Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ee, Şamil Bey, bize biraz üniversite ve bölümünüzden bahseder misiniz? Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, iki bin on dört yılında Çankaya Hukuk Fakültesi... Sesim geliyor mu?
Dinliyorum. Evet, evet.
<clears throat> iki bin on dört yılında Çankaya Üniversitesi'ni kazandım. Hukuk bölümünü, e, hukuk fakültesini. iki bin yirmi yılında mezun oldum kısacası. E, hem bölümüm hakkında hem de bu bölümü okurkenki zorluklar, bir de bitirdikten sonraki zorlukları anlatacağım. İyi yanlarıyla kötü yanlarını anlatmayı düşünüyorum. Evet, ee, başlayalım hemen.
Bekliyoruz.
Hukuk okumanın zorluğu nedir? Ben iki sene boyunca kavrayamamıştım. Zaten altı senede bitirdim fakülteyi. Ama iki sene boyunca ne okuduğumu bilmiyordum. Gerçekten öyleydi. Dönemlik sekiz ders. Ondan sonra e, yani bütün e, fakülte boyunca altmış dört tane derse girdim. Tabii bunların on dört tanesi kek dersler, yirmi tanesi. Geriye kalan kırk tane dersten e, on on beş tanesi baba dersti. Bunlardan gerçekten bu kalınlıkta kitaplar okudum. Geri kalanında da
Ya hep merak edilen sorulardan biri de budur. Yani konular gerçekten kalın kitaplar olduğu söyleniyor.
ya bir miktar abartılıyor. Çünkü yarısını da notla geçtim. Gerçekten öyle oldu yani. Bir miktar abartılıyor. Bunu biz yapıyoruz, hukukçular yapıyor. Yani o da güzelliği tabii ama o kadar da zor değil. Ama hiç kolay da değil yani.
Muhakkak.
Devam edelim. Ee, fakültede ne gibi zorluklar bekliyor size? Önce okuma alışkanlığınız yoksa gerçekten benim gibi iki sene zorlanırsınız, bunu söyleyeyim. Yorumlama yeteneği, muhakeme yeteneği, asıl önemli, önemli olan burada tartma, bir şeyleri tartma. Asıl kazanmamız gereken şey bu. Ama bu kolay kazanılmıyor. <clears throat> Bunun için zaman gerekiyor. O yüzden ee, Biraz zorlanacaklar, onu söyleyeyim.
Anlıyorum.
Ondan sonra hı hı.
Peki e, yorumlama yeteneği, muhakeme yeteneğinden çok biraz da ezberin e, önemli olduğu söyleniyor hukuk bölümlerinde. E, anayasayı ezberlemek örneğin.
Buna katılmıyorum. Yok, bunu buna katılmıyorum. Ee, bu doğru değil. Çünkü sınavlarda bize mevzuat sorabilirler ama gerçek hayatta bir avukat mevzuat her zaman görebilir. Önemli olan onu yorumlamak, nasıl yorumlayacağı. Önemli olan budur. Bunu kazanması gerekir bir kişinin. Bir hukukçunun daha doğrusu. İşte fakülte bildiğiniz gibi. Ee, ama önemli kısım, yani ben e, hayal kırıklığına uğradığım kısım ikinci bölüm. Yani fakülteyi bitirdikten sonraki kısım. Neden diye sorarsanız şöyle izah edeyim. Şu an iki bin yirmi senesinde, yani geçen sene seksen dört tane fakülte vardı toplam hukuk fakültesi Türkiye'de. Ee, yüz kırk üç bin üç yüz otuz tane de avukat var, barolara kayıtlı avukat var. Onun dışında e, yığınla stajyerler var. Şu an bir yığılma var, bir zorlama var. Ben ben mesela stajyer avukatım. Ee, her gün düzenli olarak C V gönderiyorum ama daha bir dönüş alamıyorum. Neden? İngilizcem yeterli değil belki. Bazı sebepler var ama çok fazla stajyer olduğu için bir yığılma var şu an. Bu yüzden de yargı reformu paketi içerisinde e, yirmi dört Ekim iki bin on dokuzda yeni bir e, yargı reformu getirildi. Buna göre e, hukuk mesleklerine giriş sınavı getirildi. Yani artık e, fakülte bittikten sonra insanlar sınava girecek. Bu bir zorluk. Mesela benim için yoktu bu ama yeni giren arkadaşlar için bir sınav getirildi. Bu e, hukuk mesleğini, yani hukuk fakültesini bitirip işte noterlik, e, avukatlık, idari hakimlik, adli hakimlik yapacak kişiler bu sınava girmek zorunda. O yüzden e, tekrar düşünmeleri lazım. E, bir de insanlar zannediyor ki avukatlık kolay para kazanma mesleği gibi görüyorlar. Böyle değil. Yani ben birçok kere gördüm. <clears throat> Gördüm ki yani hiç durum böyle değil. Yani bana anlatılan gibi değildi. Hayal kırıklığına uğrattım. Bunu da söyleyeyim. Zor, emek isteyen, çok sorumluluk yüklenilen bir meslek. Meşakkatli bir meslek. Ee, bir süre kaçırırsanız mesela sorumluluğunuz doğuyor, hukuki sorumluluklarınız doğuyor. O yüzden e, herkesin yapabileceği bir meslek değil. Ama
Anlıyorum.
idealist kişiler olabilir. Ondan sonra ailesinde avukat olan olabilir. Babasının çevresi ya da kendi çevresi, e, ailesinin çevresi iyi olanlar olabilir. Bunlar için çok güzel bir meslek, prestijli bir meslek. Ama eskisi gibi değil. Bunu söylemek zorundayım.
Anlıyorum. Peki bu e, fakülteyi bitirme sınavına geri dönecek olursak siz bu konuda e, öğrencilerin gerçekten böyle bir sınava girmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Çünkü e, hem vizeler, finaller, daha sonra sizin zaten mesleğe girmeniz için e, baro stajı ve e, bir avukatın yanında staj yapmanız gerekiyor bildiğim kadarıyla. Baro stajında da sınavınız var sanırım.
Evet, evet.
Bunların ötesinde bir de fakülte bitirme sınavının gerçekten yeterli, daha doğrusu yararlı olacağını düşünüyor musunuz?
Hı. Ya bu aslında e, yargı reformu içerisinde bunun yapılmasının sebebi yığılmaları önlemek. Yani artık hukuk fakültesinde az tercih edilsin diye yapılan bir şey. Yani bir zorluk getirmek için.
Hı hı.
Tabii gereksiz, gereksiz. Ama e, mesela fakültedeki hocalarımız gerekli diyordu. Niye gerekli diyorlardı? Çünkü e, kalitenin düştüğünü söylüyorlardı. Doğru mu? Doğru. Kalite düşüyor. Ama bunun sebebi e, sadece çok fazla hukuk fakültesinin açılması değil. Öğretim üyelerinin azlığı ondan sonra yetmiyor. Yani öğretim üyeleri kalitesiz diyemem ama yani seksen dört tane fakülte var. Hangi birine kaç tane profesör, kaç tane doçent gidecek ya doktor öğretim üyesi gidecek? Yani bunlar e, vakıf üniversitelerinde çoğalmasından dolayı belli bir kalitesizleşme var. Yani hem yararlı hem yararsız. İkisi de yani.
Anlıyorum. Peki siz avukatlık stajınızı ya da baro stajınızı tamamladınız mı?
Ben şu an e, avukatlık stajını yapıyorum şu an. E, ilk altı ay dediğimiz yani e, avukatın yanında olmayan, adli mercilerde olan e, stajımı yapıyorum.
Hı hı.
İşte asliye ceza mahkemeleri, ondan sonra belli arayla ya bütün mahkemeleri geziyoruz. Orada hakimler var, onlarla işte alış, bilgi alışverişi, onlar bize yönlendiriyorlar. Ama çok iyi işliyor mu diye sorarsanız sadece kağıt üzerinde diyebilirim. Yani o kadar e, kaliteli bir eğitim yok. Zaten bu insan hakimlerin, savcıların zaten e, işleri o kadar yoğun ki bizle uğraşamazlar. Yani biraz e, fuzuli bir düzenleme diyebilirim. Yani değişmesi lazım. Ama ikinci altı ay stajı, avukatın yanındaki staj çok önemli. Zaten ben de e, bir ara avukatın yanındaydım. Ondan sonra hala şu an e, yeni yer arıyorum. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Anlıyorum. Peki e, baro stajınızda, pardon avukat, evet baro değil mi galiba?
Aynen. Yani aynen, aynen.
E, adliye stajı, yok ben adliye stajından bahsediyorum.
Avukatlık stajının ikinci bölümü. Hı.
Adliye stajınızda herhangi bir ders alıyor musunuz yoksa sadece mahkemeler mi geziliyor?
Sadece mahkemeler geziliyor ama baroda, yani baronun kendi yeri var e, Ankara'da. Normalde Covid on dokuz olmadığı zaman da haftanın belli günleri ders oluyordu. Ama artık Zoom üzerinden ders yapıyoruz. Bu, bu mahkemelerden bağımsız olarak baronun, yani Ankara Barosu'nun, ben şu an Ankara Barosu'nda kayıtlı bir stajyer avukat olarak Ankara Barosu'nun yaptığı eğitimler var.
Hı hı.
Ve çok yararlı. Ankara Barosu'nu e, gerçekten takdir ediyorum. Yani bu eğitime çok değer veriyor gerçekten. Onun dersleri de olmasa gerçekten e, çok daha hayal kırıklığına, kırıklığına uğrayabilirdim, öyle söyleyeyim.
Anlıyorum. Ee, peki bize biraz da üniversitenizden bahsedebilir misiniz Şamil Bey?
Tabii tabii. Çankaya Üniversitesi şöyle bir fakülte. Yani ilk özel e, hukuk fakültelerinden biri. Yani bin dokuz yüz doksan iki ya da doksan yedide açıldı, özür dilerim. doksan yedide açıldı. Yani şu anki vakıf üniversitelerine göre daha iyi bir üniversite, onu söyleyeyim. Yani dokuz tane profesör var. Ee, ondan sonra öğretim görevlileri, üyeleri daha doğrusu genel olarak iyiler ama yine ticaret kürsüsünde eksikleri var. Ee, anayasa, aynı ticaret hukuku, yani dört tane dersten oluşuyor.
Ticaret hukuku.
Dönemlik olarak gördüm ben ama şu an yıllık müfredat olduğu için değişmiş olabilir. Oralara çok hakim değilim.
Hı hı.
Ama mesela ticaret hukuku diyorum ama mesela sigorta Mertol Hoca vardı. Mertol Can çok iyi bir hocaydı. Ben onu kastetmiyorum. Diğer hocalar biraz daha yetersizdi.
Hı hı.
Doçent, doçentler biraz daha yetersizlerdi. Çok önemsemiyorlardı. Ama e, anayasa hukuku olsun, medeni hukuk, mesela Bilge Öztan, hocaların hocası. Çok iyi hocaları var.
Selam söyleyelim buradan da hocalarınıza.
Aynen, aynen.
<laughs>
Ee, tabii,
Yani akademik kadroyu beğeniyorsunuz, seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
evet, ama, evet, evet. Evet, hukuk fakültesi seçecek arkadaşlar kesinlikle e, öğretim üyelerine baksınlar, onların geçmişlerine baksınlar. Orada okuyan insanlara sorsunlar. Kesinlikle bu çok daha önemli. Onu söyleyeyim yani. Fakülte çok önemli. Hangi fakülteyi kazandığın çok önemli. Yani İstanbul'da İstanbul'da dershane gibi bir sürü hukuk fakültesi var.
Anlıyorum.
Ama kaç tane öğretim üyesi var? Kaç tanesi profesör? Onlar muallakta yani.
Evet, anlıyorum. Siz haklısınız. Yani, e, hani buradan diğer üniversiteleri de kötülemeyeyim ama e, birçok üniversitenin açılmasıyla birlikte e, öğretim üyeleri de bir şekilde belli üniversitelere dağıldı ve e, üniversitelerdeki e, profesörler daha doğrusu ya da doçentler dağıldı.
Evet.
Peki üniversitenizin e, sosyal imkanları nasıldı?
E, kampüsünüz?
Ha evet, o konu o konuyu söyleyeyim. Çankaya Üniversitesi, ben ilk girdiğim sene, iki bin on dörtte girdiğim sene dediler ki biz Eskişehir yolundaki ana kampüse gideceğiz dediler. Ama hala gündemde yani her sene dönüyor dolaşıyor. Daha büyük kampüse gideceğiz. İşte fiziksel şartları daha iyi olan bir yere gideceğiz dediler. Ama öyle olmadı. Yani ben çok ayakta ders dinledim, bunu söyleyeyim Çankaya Üniversitesi'nde. Ayakta çok fazla ders dinledim. Ee,
Bu konuda e, dekanlık herhangi bir e, işlemde bulunmuyor mu?
hiçbir şey yapmadılar. Hiçbir şey yapmadılar. Yani ondan sonra bir ara hatırlarsınız işte darbe döneminden sonra bazı hukuk fakülteleri kapandı. Ondan sonra oradaki öğrenciler nakil oldular. Bizim üniversitemizde yüz, yüz kişi falan almıştı. Bundan dolayı yani öyle bir yığılma oluyordu ki anlatamam. Yani şey gibi ya, e, mahşer meydanı gibi gerçekten öyleydi yani.
<laughs> Anlıyorum. E, peki genel olarak kampüsünüz nasıl? Hani sosyal imkanlarınız, e, kulüpler, öğrenci toplulukları.
Genel olarak hı hı. Belli başlı e, topluluklar vardı. Münazara topluluğu gibi aktif olan. Ama genel olarak fakültemiz e, merkezi bir yerde olduğu için, yani hemen Çukurambar'da e, olduğu için, Uğur Mumcu Parkı'nın hemen arkasında olduğu için tek avantajı her yere yakın olması açıkçası.
Hı hı.
Fakültede öğrenci topluluğu yoktu. Sosyal imkanlar düşük. Tek bir terasımız vardı sadece. Orada da çay içiyorduk yani. Bir tane langırtımız vardı sadece, onu da söyleyeyim. Fakültede sadece bir tane langırt, bir tane de halı saha var. Başka bir şey yoktu yani, onu da söyleyeyim.
Harika. Bütün gün langırt oynuyordunuz anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Çok güzel. Peki e, öğrenci topluluğu hiç yok değildir herhalde. Daha çok ana kampüste olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet, evet. O şekilde.
Siz ana kampüsten uzakta e, sizin kampüsünüz anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Aynen öyle. Çok uzaktı yani. Eskişehir'e daha yakın daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
<laughs> Anlıyorum. Peki okulunuzun yurt dışı imkanları nasıl? Siz e, Erasmus ya da diğer öğrenci değişim programlarıyla...
Ya şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Yani bu diğer üniversiteler, diğer bölümlerde olabilir ama hukuk fakültesinde şöyle bir durum var. Biz kıta Avrupası hukuku sistemi üzerinden işleyen bir hukukumuz var. Mesela İngiltere, Amerika, Common Law farklı bir hukuk sistemleri var. Diller hakeza. Herkesin dili farklı olduğu için düzenlemeler çok farklı. O yüzden e, hukuk okuyanların Erasmus imkanı çok zor. Onu söyleyeyim öncelikle. Ya yok değil. Var ama çok sınırlı ve yani çok az. Ee, Yani hocalarımız vardı Almanya'da öğrenim görmüş, doktorasını yapmış, işte özel hukuk alanında, ne bileyim idare hukukunda Fransa'dan Fransa'ya gidip ders alan hocalarımız vardı. Ama çok e, seçili, çok az. Yani bu imkan yok, yurt dışı imkanı yok hukuk fakültesinde, bunu söyleyeyim.
Anladım. Peki e, okulunuz bu konuda öğrencileri destekliyor mu?
Hayır, kesinlikle.
Hani diğer... Hmm, ah, anlıyorum. Siz biraz...
Diğer bölümlerde olabilir, diğer bölümlerde olabilir. Bizim fakült, bizim bölümümüzde yok.
Peki bu e, mesleki anlamda belki de size katkı sağlamayacağı için böyle olabilir mi? Yoksa okulun tamamen kendi kişisel bir e, tutumu, tavrı mıdır?
Yani daha demin dediğim gibi e, nakil olan öğrencilerden bahsetmiştim. İşte darbe girişiminden sonra işte kapatılan okullardan gelen öğrenciler.
Hı hı.
Yani yüz yüz elli kişi oradan geldi. Şimdi bizde de iki yüz kişi falan vardı. üç yüz elli kişi. Zaten dört beş tane amfi vardı. Biz sınıflar desen rezalet. Yani biraz da ticari yönü var bunun açıkçası. Ee, onu söylemekte yarar var. Yani sadece öğrencilerimizi, yani sadece bizi düşünmüyorlardı. Cebimizi biraz düşünüyorlardı. Bizden para almayı düşünüyorlardı. Biraz öyleydi, evet. Bunu kabul etmek lazım. Kendileri hikayesi de böyle.
Anlıyorum aslında. Özel üniversitede okuyan öğrenciler de e, çok fazla böyle bir yorumda e, bulunmuyorlar benim gördüğüm kadarıyla.
Evet. Hı hı.
E, çünkü daha farklıdır e, insanların bakış açısı.
Evet, evet.
Eğitimin çok iyi olduğunu ya da işte gerçekten verilen ücretlerin e, hak edildiğini belirtiyorlar ama siz bu konuda daha muzdarip göründünüz benim gözüme.
Evet.
E, okuldan çok da e, memnun değilmişsiniz gibi.
Evet. Yani aslında e, diğer özel fakültelere göre fena değildi. Onu söyleyeyim. Mesela ama Bilkent olsun, İstanbul'daki böyle sayılı üniversiteler haricinde Çankaya Üniversitesi iyi bir üniversite. Yani bunu söylemek lazım. Hakkını yememek lazım. Ben sadece biraz daha iyi olabilirdi. Bunu açık, açıklamak istedim.
Anlıyorum. Peki bu üniversitede sizi en çok zorlayan durum nedir?
Hmm.
Yani Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi altında.
Evet, evet. En çok zorlayan nedir? Ee, fiziki şartları diyebilirim ya. Amfiler. Amfiler olsun. Ondan sonra kütüphanesi biraz küçüktü. Kütüphane sıkıntısı vardı.
Hı hı.
Otopark sıkıntısı vardı. Ee, Dediğim gibi fiziki şartların yetersizliği var. Onun dışında bir iki tane derslerde de bazı kürsülerdeki hocaların değişmesi lazım. Yani bunu yüz tane Çankırı'ya Çankaya'lıya sorun, doksan sekizi aynı şeyi söyleyecektir. Buna eminim. Ee, onun dışında bir yetersizliği yok.
Anladım. Ee, peki kütüphaneniz e, merkez kütüphane değil, değil mi? Yani Çankırı Hukuk Fakültesi'nin kütüphanesi.
Yok.
Belki bu yüzden yetersiz, küçük gelmiş olabilir.
Evet.
Çünkü e, fakülte kütüphaneleri biraz daha küçük oluyor.
Evet. Ama şöyle bir şey var.
Anlıyorum.
Ya ama yüz elli kişi alıyorsun dışarıdan ama bir ek kütüphane yapmıyorsun. Yani biz e, sınav zamanları çalışacak yer bulamıyorduk. Çok küçük, gerçekten çok küçük yani.
Anlıyorum. Hı hı. Okul bu konuda biraz öğrenci dostu davranmamış. <laughs> Anladığım kadarıyla sizin görüşünüze göre de biraz daha cebini düşünmüş.
Evet. Evet, aynen öyleydi.
Anlıyorum. Peki şu an e, ileride yapmak istediğiniz şey nedir? Yani hukuk fakültesinde okuyup e, örneğin kendi büronuzu e, açmak ya da e, kamuda herhangi bir e, yerde çalışmak.
Yani hı, şunu söyleyeyim öncelikle. Hakim savcılık e, sınavı üç bin aday içerisinden, yani üç bin tane barajı geçen kişi içerisinden bin kişi e, alınıyor. Referans sistemi var. Bunu herkes alenen bildiği için oraya girmek biraz zor. Ve ilerleyen yıllarda e, alım düşecek. Bu da kesin gözü, kesin gözüyle bakılıyor. Hakim savcı olmak biraz zorlaşıyor ileriki dönemde. Ama ben kendi açımdan e, avukatlığı daha çok tercih ederdim. Güzel bir meslek aslında. Bu kadar Türkiye'de zorluğu var ama güzel bir meslek. Savunmanın e, verdiği güzellik var. Yani o prestij, ondan sonra gururlu bir meslek, onu söyleyeyim.
Evet, gerçekten e, saygıya değer bir meslek.
E, evet,
Çünkü biliyorsunuz üç tane e, meslek sadece yemin ederler mezun olurken avukatlar, öğretmenler ve doktorlar.
evet,
Gerçekten siz de çok e, saygıdeğer bir e, iş yapıyorsunuz, bir meslek dalındasınız.
evet. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ben de tebrik ederim sizi. E, peki son bir soru daha sorayım. E, öğrenciler mezun olduktan sonra hangi alanda uzmanlaşmaları gerektiğini ne zaman seçmeliler sizce?
Bunu e, şöyle bir şey var burada. E, bir kere staj yaparken bence, yani bu benim şahsi görüşüm, kimseye bağlamaz. E, bütün alanlarda genel bir bilgisi olması lazım. Hem icra hukukunda hem iş hukuku, aile hukuku, ticaret hukuku, ceza hukuku, bunlardan temel olarak işleyişi görmeleri lazım.
Hı hı.
Çünkü bize okulda öğrettikleriyle işleyiş çok farklı. Ben çok afalladım ve şaşırdım. İşleyiş bambaşka. O yüzden e, bütün her şeyi azar azar görmeleri lazım. Ondan sonra e, başladıkları zaman bir alan seçme işi beş sene sonra, dört sene sonra, altı sene sonra olacak iş. Yani hemen olan bir iş değil. Alan seçmek hemen yapılan bir şey değil. Biraz da
Anlıyorum.
mesleğin süreciyle alakalı. Yani sen sürekli önüne ceza dosyası gelirse sana üzerine atılıyor. Bu cezacı diyorlar. Yani öyle bir süreç de var. Ama tabii herkes istediği alanda uzman olabilir. Yani bu kişiye bağlı, çalışmaya bağlı, isteğe bağlı.
Anlıyorum. Yani siz ilk bir beş altı yıl meslekte kişilerin pişmesi gerektiğini düşünüyorsunuz alan seçmeden önce.
Evet. Evet.
Anladım Şamil Bey. Peki sizin eklemek istediğiniz herhangi bir nokta bölümünüz ve üniversitenizle ilgili var mıdır?
Bakıyorum hemen. Bir saniye. Notlarıma bakayım.
Tabii.
Ya genel olarak e, eklemek istediğim bir şey yok ama bu mes bu e, fakülteyi seçecek arkadaşlara bir kez daha düşünmelerini istiyorum. Gerçekten istediklerinden emin olsunlar. Yani hayal ettikleri gibi avukatlık e, kolay yoldan zengin olma mesleği değil. Ondan sonra kolay bir meslek değil. Zor bir meslek. Ama güzel bir meslek.
Evet, aslında genel olarak e, bakış açısı bu. Hep eşit ağırlık öğrencileri önce hukuk isterler, daha sonra psikoloji ve daha sonra diğer bölümler gelir.
Hı hı.
Yani çok yüksek oranda. E, hep hukukun e, toplumda daha üst bir yerde hani insanların bakış açısı ya da kişinin kendisini iyi hissetmesi açısından farklı bir yeri vardır.
Hı hı.
Ama siz galiba e, hukukçuların da avukatların da e, muzdarip olduğunu dile getiriyorsunuz. Yani bizim gördüğümüz kadar, dışarıdan bakıldığı kadar rahat, basit değil.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Anlıyorum.
Kaldı ki ben daha mesleğe girmedim. Yani daha stajyerim. Ama e, evet, meslekteki üstadlara soruyoruz, avukatlara.
Şimdiden yorulmuşsunuz ama.
Onlar da zorlukları anlatıyorlar sürekli. Daha çok uzun yolum var kendi açımdan. Ama girecek arkadaşlar bir kez daha düşünsünler.
Anlıyorum.
Ben umutsuzluk vermek istemiyorum gerçekten.
Peki.
Ama şöyle bir durum da var. Yani ülkedeki diğer yerlere baktığınız zaman yine çok kıymetli bir yani seçebilirler. Bunda ee, bir kötü bir durum yok ama İngilizce ya da ne bileyim işte yurt dışında çalışma, Erasmus yapma imkanı olan bölümler, yani şu anki aklım olsaydı öyle bir tercih yapardım. Benim şahsi görüşüm ama kesinlikle hukuk bambaşka bir alan.
Evet, haklısın.
O tercih edebilirler. Onu da söyleyeyim.
Yani e, bu bence hukuk bölümü biraz daha gönüllülük esaslı olan, e, gerçekten sevenin, isteyenin kazanması gereken bölüm. Çünkü insanların haklının yanında olmak ya da e, hakkı savunmak e, bence mükemmel bir şey.
Tabii herkesin, evet herkesin savunma hakkı vardır. Savunulma hakkı vardır. Ee, vicdanınız bazen e, sizi zorlayabilir ama e, bir katille savunmak zorunda kalabilirsiniz yeri geldiği zaman. Ama onun da e, savunma ihtiyacı var.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim yani. Herkesin.
Yani anlıyorum. Böyle e, aslında hassas bir konuya parmak bastınız Şami Bey. E, genelde böyle bir algı da vardır. Hani avukat olmak istemiyorum çünkü önüme gerçekten hırsız da gelebilir, katil de ya da bilimum e, suçlu insanda ve e, hani anladığım kadarıyla baro kendisi e, atıyor.
Evet.
Bazen e, avukatın da elinde olmadan belli e, davalara bakma zorunluluğu oluyor. Bu yüzden e, hani tercih edilmeme sebebi aslında hukuk fakültesinin.
Hı hı. Şöyle bir durum var. Onu söyleyeyim. Şimdi yani biz can atıyoruz aslında. C M K düzeni var. C M K var. Uygulamaları var. İşte e, avukat tutamayan kimselere devlet bir avukat tutuyorlar. Çünkü neden neden kaynaklı? Çünkü herkesin bir savunulma ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani bu e, savunma ihtiyacı değil daha doğrusu. Savunulması lazım. Herkesin savunulması lazım. Bu bir ilke. O yüzden e, avukat istediğiniz zaman C M K diye bir düzenleme var, bir uygulama var. Oradan e, siz, bize bir avukat atıyorlar. Bu da genç avukatlar arasında tercih edilen bir durum. Çünkü bir ek gelir kaynağı açıkçası. E, yani belli bir zaman sonra bunlar aşılıyor açıkçası. Yani e, herkesi savunabilir hale geliyorsunuz. O konuda şey olsunlar, işleri rahat olsun. Çok düşünmesinler yani.
Anladım. <laughs> Anladım. Teşekkür ederiz bize anlattıklarınız için ve verdiğiniz bilgiler için Şami Bey. Eğer tekrar eklemek istediğiniz bir şey varsa dinleriz.
Yok, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Biz biz çok teşekkür ederiz tekrar katıldığınız için. Ağzınıza sağlık. Arkadaşlarımızı da bilgilendirdiniz.
Ya umarım.
Umarız biz de öyle umuyoruz. İyi günler diliyorum size Şami Bey.
İyi günler. Sağ olun. Sağ olun.